Yayınıma hoş geldiniz. Türk savaş gemisi TCG Büyükada Pakistan'a ulaştı. İşte büyük deniz desteği. Büyük deniz desteği. Evet, Türk savaş gemileri Pakistan'da. Destek bu değil mi? İşte bu. Kardeşlik bu. Denizden de Pakistan'ı desteklemek çok önemli. Modern, evet, gemilerimizdeki modern aksamlar ve savaş teçhizatı tabii ki sahada çok büyük bir güç. Oyun değiştirici bir güç aslında. Tam da gerilimin arttığı günlerde TCG Anadolu'nun gelmesi önemli. İşte bu kare her şeyin göstergesi. Denizde de kardeşimizin yanındayız. Kardeşimize en ufak bir şekilde evet zarar getirtmeyiz mesajı. Deniz kuvvetlerimizle yanındayız kardeş diyoruz. Deniz kuvvetlerimizle yanındayız kardeş. Birliğimiz, beraberliğimiz böyle günler içindir. Her zaman kardeşimizin yanında olduk olacağız. Sevinçliyiz ve tabii ki gülümsüyoruz. Mutluyuz. Çünkü kardeşliğimiz bizim desteğimize ihtiyacı olduğu bu dönemde bu desteği vereceğiz. Güçlüyüz. Bu yüzden de mutluyuz. Güçlü bir kardeşin birbirine desteği gibi güzel bir şey olamaz. Disiplinli deniz kuvvetlerimiz ve Pakistan'da bu duruşumuz uzun zaman unutulmayacak. İyi ki varsın Pakistan, iyi ki varsın Türkiye'm, iyi ki varsın kardeşliğimiz. Evet, destekler geliyor. Bizi izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.